Değerli konuklar, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, TİKA projeleri kapsamında Arnavutluk ve Kosova'da yapımı tamamlanan projelerinin açılış törenini telekonferansla bağlanmak suretiyle gerçekleştirecektir.
Hidayet Bey, bizleri duyuyor musun? Şöyle bir zoomlayalım, okulu bir görelim. Bir dakika, bir dakika Hidayet.
Tamam.
Zoomlayalım, okulu bir görelim. Nasıl güzel değil mi? Nasıl güzel değil mi? Evet. Arnavutluğa hayırlı olsun inşallah diyoruz. Hidayet Bey buyurun.
Sağ olun Cumhurbaşkanım. Öncelikle dost ve kardeş ülke Arnavutluğun ve Balkanların en güzel şehirlerinden biri olan İşkodra'dan en içten saygılarımızı sunuyoruz.
Kosova yüreğimizin gömleği.
Birazdan açılışını gerçekleştireceğimiz İşkodra Hacı Şeyh Şamiye Lisesi'nin kız öğrenci bölümüne yapılan ek bina töreni için büyük coşkuyla burada huzurunuzdayız Sayın Cumhurbaşkanım.
Kosova yüreğimiz.
Biz de Ankara'dan İşkodra'ya selamlar gönderiyoruz. Evet, kordela sizde, makaslar sizde. Biz sizleri izliyoruz.
Hazırsınız.
Tüm yavrularımıza ve Arnavutluğa hayırlı olsun diyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Şimdi Kosova Prizren'de bulunan Emin Paşa Camii'ne bağlanıyoruz. Karşımızda Priştine Büyükelçimiz Sayın Kıvılcım Kılıç bulunmakta.
Sayın Cumhurbaşkanım, duyuyorum efendim.
Kıvılcım Hanım, bizleri duyuyor musun? Evet. Milletvekillerini görüyoruz. Naim Hoca'yı görüyorum maşallah.
Efendim.
Evet. Mahir Yağcılar'ı görüyorum.
Evet Sayın Cumhurbaşkanım. Kosova'dan, Prizren'den sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz Sayın Cumhurbaşkanım. Kosova'nın en güzel şehirlerinden Prizren'deki en güzel, en önemli ecdat yadigarı eserlerimizden birisi olan Emin Paşa Camii'nin TİKA'mız tarafından tamamlanmış olan restorasyon çalışmaları ve bu güzel caminin Kosovalı kardeşlerimizin hizmetine yeniden sunulması vesilesiyle düzenlenen bu törende sizlerin huzurunuzdayız efendim.
Gerçekten bu muhteşem camimiz tarihin bugüne ve yarınlara nakledildiği bir tören.
Aleykümselam.
Emin Paşa Camii'nin özellikle tüm kardeşlerimize hayırlı olmasını Allah'tan temenni ediyorum. Emeği geçenleri tekrar tebrik ediyorum, kutluyorum. Mikrofon sizde, kordela sizde, hayırlı olsun diyoruz.
Evet. Evet.
Ve Naim Hoca herhalde bir dua yapsın. O duayla birlikte açılışını yapalım.
Evet.
Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel duaena inneke ente semiul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke ente tevvabur rahim. Falënderimet dhe lavdërimet qofshin për Allahun xhelle shanuhu, krijuesin e kësaj gjithësie, i cili në Kur'anin famëlartë porosit duke thënë se xhamitë janë të Zotit dhe në te meriton të adhurohet vetëm Allahu xhelle shanuhu. O Zot, kështu sot të tubuar para xhamisë Emin Pashës, në praninë e këtij xhemati dhe të lidhur direkt me vëllezërit tanë në Ankara, me presidentin e Turqisë, zotri Recep Tayyip Erdogan, na i pranon lutjet tona, duke mundësuar që të arrijmë çdo aspiratë dhe dëshirë të cilën ne e kemi. O Zot, mëshirë e rahmet mbi të gjithë ata të cilët ranë shehid në Ankara. O Zot, familjet e tyre i bën që të kenë durim e sabër dhe aktet të tilla të mos përsëriten asnjëherë. O Zot, të lutemi para kësaj xhamie që Turqisë dhe të gjithë njerëzimit anekënd botës t'i falësh siguri, harmoni, jetë të përbashkët dhe çdo të mirë që meriton krijesa më e përsosur mbi sipërfaqen e tokës e quajtur njeri. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Al-Fatiha.
Hazırız değil mi?
Sayın Cumhurbaşkanım, müsaadenizle efendim.
Hazırız.
Hazırız efendim.
Peki ya Allah.
Hazırız efendim.
Bismillah.
Bismillah. Hayırlı uğurlu olsun.
Kosova'ya teşekkür ediyor, hayırlı olsun diyoruz. Değerli konuklar, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, TİKA projeleri kapsamında Arnavutluk ve Kosova'da yapımı tamamlanan projelerin açılış törenini telekonferans sistemiyle bağlanmak suretiyle gerçekleştirmiştir. Hayırlı olmasını diliyoruz. Değerli konuklar, programımız burada sona ermiştir. TİKA projeleri tanıtım ve yapımı tamamlanan projelerin açılış törenini katılımlarıyla onurlandıran Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, saygıdeğer eşi Emine Erdoğan hanımefendiye katılımlarından dolayı teşekkür ediyor. Saygılarımızla kendilerini uğurluyoruz.